Londra, pek çok kişi için bir çekim merkezi değil mi? Kariyer, kültür, belki yeni bir başlangıç. Peki ya burada bir ev sahibi olmak? Özellikle Türkiye'den veya başka bir ülkeden gelip İngiltere'de, hani Londra'da mülk edinmeyi düşünen biriyseniz, bu süreç size ne kadar tanıdık geliyor?
Evet, oldukça popüler bir konu.
Bugün işte tam bu konuya giriyoruz. Bize ulaştırdığınız kaynakları, detaylı rehberler var, güncel piyasa analizleri, hatta Türkiye ile karşılaştırmalı akademik çalışmalar bile var. Hepsini masaya yatırıyoruz. Amacımız ne? Bu karmaşık gibi görünen süreci sizin için biraz daha anlaşılır kılmak. 2025 sonbaharına girerken nelere dikkat etmeniz lazım? Olası pürüzlerden nasıl kaçınırsınız? Bunları konuşacağız.
Kesinlikle. Şunu en başta söyleyelim. Birleşik Krallık kapılarını yabancı alıcılara yasal olarak sonuna kadar açmış durumda. Yani teoride pasaportunuzda ne yazdığına bakılmaksızın burada mülk alabilirsiniz.
Yani engel yok.
Yasal olarak evet, bir engel yok. Ama bu demek değil ki süreç çok basit. Hani tereyağından kıl çeker gibi. Hiç de öyle değil. Aksine oldukça sıkı kimlik kontrolleri var. Para kaynağınızın nereden geldiği çok önemli. Finansal ve vergisel yükümlülükler de epey karmaşık olabiliyor. Doğru uzmanlarla çalışmak şart. Ve tabii Londra gibi kaynakların da dediği gibi çok talep gören premium bir şehirde ev almanın kendine özgü zorlukları var. İşte bugün bu adımları, gereklilikleri, dikkat edilmesi gereken noktaları konuşalım diyorum.
Harika. O zaman en temel soruyla başlayalım. Yabancı bir vatandaş olarak İngiltere'de ev almamın önünde yasal bir kısıtlama var mı? Yani biri bana "Hayır, sen alamazsın" diyebilir mi?
Kesinlikle hayır. Böyle bir kural yok. İncelediğimiz tüm kaynaklar, rehberler bu konuda çok net. Uyruğunuz ne olursa olsun İngiltere'de mülk sahibi olabilirsiniz. Brexit'ten sonra bile bu durum değişmedi.
Bu önemli bir açıklık aslında.
Evet. Mesela Türkiye'deki eski mütekabiliyet ilkesi vardı bilirsiniz. Hani karşılıklılık esasına dayanan. İngiltere'de böyle bir şart yok. İngiltere bu konuda kendini küresel sermayeye açık bir pazar olarak konumlandırıyor. Yabancı yatırımcıları mülk edinme konusunda kısıtlamıyorlar.
Anladım, yasal engel yok, tamam. Ama bu demek değildir ki vizeye falan ihtiyacım yok ya da hiç kontrol yapılmıyor, değil mi?
Aynen öyle, çok doğru bir nokta. Mülk sahibi olmanız size otomatikman İngiltere'de yaşama veya çalışma hakkı vermiyor. Kaynaklarımız bu ayrımın altını özellikle çiziyor. Eğer aldığınız evde yaşamayı planlıyorsanız, yani oraya yerleşecekseniz mutlaka geçerli bir İngiltere vizenizin olması lazım.
Ne gibi vizeler mesela?
Yatırımcı vizeleri olabilir, Tier 1 gibi ya da çalışma vizeleri, Tier 2, Aile birleşimi vizeleri, durumunuza uygun vize neyse o. Ama sadece eve almak için, hani kısa süreli gidip gelecekseniz, evi görmek, pazarlık, işlemler için falan, o zaman genellikle standart ziyaretçi vizesi yeterli oluyor. Tabii bu vizeyle 6 aydan fazla kalamazsınız ve çalışamazsınız.
Peki ya kontroller? O sıkı dediniz.
Evet, o kısım çok önemli. Özellikle kara para aklamayı önleme, yani AML kuralları inanılmaz derecede sıkı. Sürece dahil olan herkes, avukatınız, bankanız, emlakçınız sizin kimliğinizi doğrulamak zorunda. Ama daha da önemlisi, o evi almak için kullanacağınız paranın kaynağını çok detaylı bir şekilde ispatlamanızı isteyecekler.
Ne gibi belgeler yani?
Pasaportunuz, adres kanıtınız, son birkaç aylık banka ekstreleriniz, maaş bordrolarınız. Eğer para birikimlerinizden geliyorsa o parayı nasıl biriktirdiğinizi gösteren belgeler. Mesela başka bir ev sattıysanız satış sözleşmesi, miras kaldıysa ilgili belgeler. Bunların hepsini isteyebilirler.
Bayağı detaylıymış.
Evet, bu biraz bürokrasi gibi gelebilir ama aslında piyasayı yasa dışı paralardan korumak için gerekli bir mekanizma. Belgeleri önceden hazırlamak süreci kesinlikle hızlandırır, gecikmeleri önler.
Peki, diyelim ki bu yasal ve bürokratik kısımları hallettik. Sıra geldi piyasanın kendisine. Yani Ağustos 2025 sonu itibarıyla piyasa ne durumda? İngiltere'de, özellikle de Londra'da ev almak için doğru bir zaman mı? Fiyatlar ne alemde, faizler ne yönde gidiyor?
Şimdi kaynaklara baktığımızda 2025'in ikinci çeyreği itibarıyla İngiltere genelinde yıllık bazda ortalama %2,8 civarında bir fiyat artışı görünüyor. Bir rapor ortalama ev fiyatını 265 sterlin civarında gösteriyor.
Neden artıyor peki?
Bunun arkasında birkaç faktör var gibi: düşük işsizlik oranları, enflasyonun üzerinde seyreden maaş artışları ve İngiltere Merkez Bankası'nın yıl ortasına doğru baz faiz oranını biraz düşürmüş olması, yani %4,25-4,5 bandına çekmesi etkili olmuş görünüyor. Başka analizlerde piyasanın genel olarak stabil olduğunu söylüyor. Yani büyük çalkantılar yok ama piyasa durgun da değil.
Ama bu İngiltere geneli değil mi? Londra farklıdır herhalde.
Kesinlikle. Ülke geneli ortalaması yanıltıcı olabilir, bölgesel farklar çok belirgin. Mesela Kuzeydoğu %6 ile daha hızlı bir artış göstermiş. Manchester, Birmingham gibi şehirlerde oldukça revaçta. Londra ise o premium etiketini koruyor tabii. Ama yıllık artış %1,6 ile ülke ortalamasının altında kalmış.
Neden yavaşlamış Londra?
Bunun birkaç sebebi olabilir. Özellikle merkezi bölgelerde satılık ev arzının göreceli olarak daha yüksek olması bir etken.
Bir de birazdan daha detaylı konuşuruz. Olası yeni vergi düzenlemelerine dair beklentiler de var. Bu durum özellikle yüksek fiyatlı evlerin olduğu Londra piyasasını biraz yavaşlatmış gibi duruyor. Ama şunu da ekleyelim, kira piyasası neredeyse her yerde, Londra dahil, oldukça güçlü.
Yavaşlama olsa da Londra yine pahalıdır tabii. Genel zorluklar neler peki piyasada? Alım gücü hala bir sorun mu? O belirsizlikler dediğiniz nedir tam olarak?
Evet, alım gücü meselesi hala geçerli. Özellikle ilk evini alacaklar için gereken yüksek peşinat miktarları, hani evin değerinin önemli bir yüzdesi insanları zorluyor. Kaynaklar bu noktaya sıkça değiniyor. En büyük belirsizlik kaynağı ise hükümetin 500 bin sterlin üzerindeki evlere ek bir vergi getirme ihtimali.
Henüz kesinleşmiş bir şey değil yani.
Hayır, sadece bir ihtimal, bir konuşulan konu. Ama bu bile özellikle Londra ve Güneydoğu gibi ev fiyatlarının zaten yüksek olduğu bölgelerde piyasayı biraz ürkütmüş durumda. Çünkü satılık evlerin önemli bir kısmı, bir rapora göre neredeyse üçte biri bu potansiyel vergi eşiğinin üzerinde kalıyor. Bu da alıcıları ve satıcıları biraz bekle gör moduna sokmuş olabilir. Bir de inşaat izinlerindeki yavaşlamalar var. Bu da yeni konut arzını kısıtlayan bir faktör olarak belirtiliyor.
Anladım. Piyasa hakkında genel bir fikrimiz oluştu. Diyelim ki tüm bu bilgileri değerlendirdik, bütçemizi de ayarladık ve tamam ben bu işe giriyorum, ev alacağım dedik. Süreç nasıl işliyor? Adım adım gidebilir miyiz? Ortalama 5 ay sürdüğü söyleniyor. Bu kulağa bayağı uzun geliyor açıkçası.
Evet, 5 ay sıkça telaffuz edilen ortalama bir süre. Bazen daha kısa, bazen daha uzun sürebilir tabii ki. Süreci birkaç ana faza ayırarak özetleyebiliriz, kaynaklardaki adımları temel alarak. Faz 1. Hazırlık ve finansman. Bu işin temeli. Önce bütçenizi netleştirmeniz lazım. Ne kadar peşinatınız var, ne kadar kredi kullanabilirsiniz. Eğer kredi yani mortgage kullanacaksanız bankalardan veya bir mortgage broker'ı aracılığıyla prensipte ne kadar kredi alabileceğinizi gösteren bir belge yani mortgage in principle almanız çok önemli.
Neden önemli bu belge?
Hem sizin ne kadarlık evlere bakabileceğinizi netleştirir hem de emlakçılara ve satıcılara ciddi bir alıcı olduğunuzu gösterir. Teklif verirken elinizi güçlendirir. Bir de tabii sadece evin satış fiyatını düşünmeyin. Ek maliyetler var. Avukat ücreti, damga vergisi, SDLT, ekspertiz ücreti, banka masrafları, taşınma masrafları. Bunlar binlerce sterlin tutabilir. Hepsini hesaba katmak lazım. Faz 2. Arayış ve teklif. Bütçe tamam, sıra ev aramada. Online portallar, Rightmove, Zoopla gibi siteler çok popüler. Yerel emlakçılar da önemli tabii. Bölgeyi iyi araştırmak lazım. Ulaşım nasıl, okullar iyi mi, güvenlik durumu ne? Bir de mülkün türü çok kritik. Freehold mu, leasehold mu?
O ne demek tam olarak? Farkı ne?
Freehold demek hem binanın hem de üzerinde bulunduğu arsanın tam mülkiyeti size ait demek. Genellikle müstakil evler böyledir. Leasehold ise daha çok apartman dairelerinde olur. Aslında mülkün uzun süreli, mesela 99 yıl veya 999 yıl gibi kullanım hakkını satın alırsınız. Arsa genellikle başka birine aittir ve siz yıllık yer kirası, ground rent ve apartman bakım servis ücreti, service charge ödersiniz. Leasehold'un şartları, kalan süresi, maliyetleri iyice incelenmeli.
Anladım. Daire alıyorsan muhtemelen leasehold olacak yani.
Büyük ihtimalle evet. Neyse, beğendiğiniz bir ev buldunuz diyelim. Emlakçı aracılığıyla teklifinizi yaparsınız. İşte şimdi çok kritik bir noktaya geldik. İngiltere sisteminin belki de en şaşırtıcı yanı bu. Satıcı teklifinizi kabul etse bile bu durum Exchange of Contracts denilen, yani sözleşmelerin resmi olarak değiştirildiği ana kadar yasal olarak bağlayıcı değil.
Bir dakika. Şaka mı bu? Yani teklifim kabul edildi, anlaştık sandım ama satıcı son anda vazgeçtim diyebilir mi? Ya da başka birine daha yüksek fiyata satabilir mi?
Aynen öyle. Maalesef diyebilir. Buna gazumping deniyor. Yani daha yüksek teklif verene satmak. Ya da hiçbir sebep göstermeden çekilebilir. Aynı şekilde alıcı olarak siz de o aşamaya kadar hiçbir yükümlülük altına girmeden cayabilirsiniz. Bu yüzden o teklif kabulüyle sözleşme değişimi arasındaki dönem biraz stresli olabilir. Her an her şey değişebilir.
Bu inanılmaz bir belirsizlik. Türkiye'deki kapola sisteminden çok farklı. O zaman ne yapmak lazım?
Süreci hızlandırmak önemli ama aceleci davranıp önemli kontrolleri atlamak da olmaz. Dengeyi bulmak lazım. Faz 3. Hukuki süreç ve inceleme. Teklif kabul edildikten sonra işin en teknik ve detaylı kısmı başlıyor. Burada profesyoneller devreye giriyor ve mutlaka İngiltere merkezli uzmanlarla çalışmak gerekiyor. Kim bunlar? Birincisi avukat, solicitor veya conveyancer. Tutmanız zorunlu, onsuz olmaz. Avukatınız mülkün hukuki durumunu didik didik inceler. Tapu kayıtları temiz mi? Üzerinde bir kısıtlama var mı? Yerel yönetimden alınması gereken izinler alınmış mı? Sel riski, madencilik geçmişi gibi çevresel riskler var mı? Bütün bunları araştırır, sözleşmeleri hazırlar, sizin adınıza pazarlık yapar ve paranızın güvenli transferini yönetir. İkincisi, mortgage broker'ı. Eğer kredi kullanıyorsanız, özellikle de yabancı alıcıysanız iyi bir broker hayat kurtarır. Piyasayı bilir, yüzlerce kredi ürünü arasından size en uygununu bulur, bankalarla sizin adınıza görüşür, başvuru sürecini yönetir. Kaynaklar broker'ı kullanmanın onay alma şansını arttırdığını söylüyor. Üçüncüsü, expert, surveyor.
Krediyi veren banka kendi değerlemesini yapar ama bu genellikle çok yüzeyseldir. Sizin, alıcı olarak evin fiziksel durumunu anlamak için bağımsız bir ekspertiz, yani survey yaptırmanız şiddetle tavsiye edilir.
Ne tür raporlar var? Farkları ne?
Genellikle 3 seviye var. RICS seviye 1, Condition Report, çok temel, yeni ve görünürde sorunu olmayan evler için. Seviye 2, Home Buyer Report, en yaygını, standart durumda evler için, hem evin durumunu değerlendirir hem de piyasa değeri tahmini verir. Seviye 3, Building Survey ise en detaylısı, eski, yıpranmış veya üzerinde ciddi değişiklik yapılmış evler için önerilir. Daha pahalıdır ama çatısından temeline her şeyi inceler. Bu rapor evin gizli kusurlarını ortaya çıkarabilir ve size ya pazarlık gücü verir ya da ileride çıkacak on binlerce sterlinlik masraftan kurtarır. Hatta raporda çok ciddi sorunlar çıkarsa anlaşmadan çekilme hakkınız da doğar.
Anladım. Bu kontroller de tamam diyelim. Sonra ne oluyor?
Tüm bu hukuki kontroller, searches ve ekspertiz raporu temiz çıkarsa, kredi onayınız da tamamsa, avukatlar sözleşmeleri hazırlar. Her iki taraf da alıcı ve satıcı sözleşmeleri imzalayıp avukatlar aracılığıyla değiştirdiğinde işte o an Exchange of Contracts gerçekleşir. Bu, anlaşmanın artık yasal olarak bağlayıcı olduğu andır. Genellikle bu aşamada evin değerinin %5'i veya %10'u kadar bir depozito ödenir. Cayarsanız bu parayı kaybedersiniz. Bu aşamada bir completion date, yani tamamlama tarihi de belirlenir. Genellikle birkaç hafta sonrası olur. Faz 4. Tamamlama ve sonrası. Belirlenen completion tarihinde kalan bakiye, evin fiyatının %90-95'i sizin avukatınızdan satıcının avukatına transfer edilir. Para transferi onaylandığı anda emlakçıdan evin anahtarlarını alırsınız. Tebrikler, artık evin sahibisiniz.
Oh be. Bitti mi?
Neredeyse. Ama birkaç işlem daha var. Avukatınız sizin adınıza damga vergisini Stamp Duty Land Tax, SDLT öder. Bu tamamlama tarihinden itibaren 14 gün içinde ödenmeli. Oranlar evin fiyatına göre değişiyor ve kademeli. Yabancılar için tekrar hatırlatalım, standart SDLT oranlarına ek olarak %2'lik bir ek vergi daha ödemeniz gerekiyor. Bu önemli bir maliyet kalemi.
%2 ek vergi. Bunu unutmamak lazım.
Kesinlikle. Son olarak avukatınız mülkiyet değişikliğini Tapu Sicil Müdürlüğü'ne tescil ettirir. Bu işlem de tamamlandığında süreç resmi olarak biter. Tabii evin bakımı, sigortası, belediye vergisi, council tax gibi devam eden masraflarınız olacak ve ileride evi satarsanız veya kiraya verirseniz ortaya çıkacak vergi yükümlülüklerini de en baştan bilmekte fayda var.
Parasal konulara biraz daha derinlemesine bakalım şimdi.
Şu mortgage yani konut kredisi meselesi. Yabancı uyruklu biri için ne kadar gerçekçi bu? Bankalar kolay kredi verir mi yoksa çok mu zorlarlar?
Şöyle söyleyeyim, imkansız değil ama İngiltere vatandaşlarına veya burada uzun süredir yaşayanlara göre kesinlikle daha meşakkatli. İncelenen kaynaklar bankaların genellikle daha yüksek peşinat istediğini gösteriyor. Bu oran %25'ten başlayıp %40'lara kadar çıkabiliyor. Yani evin değerinin daha büyük bir kısmını sizin peşin olarak ödemeniz bekleniyor.
Başka ne gibi şartlar var?
Gelirinizin düzenli, istikrarlı ve yeterli olduğunu kanıtlamanız lazım. Kendi ülkenizdeki kredi sicilinizin temiz olması önemli. Eğer daha önce İngiltere'de yaşadıysanız ve burada iyi bir kredi geçmişiniz oluşmuşsa bu işleri inanılmaz derecede kolaylaştırabilir. Bazı bankalar belirli vize türlerine sahip olmanızı da şart koşabilir. Örneğin süresi kısıtlı bir vizeniz varsa kredi bulmak daha zor olabilir. İşte tüm bu karmaşıklık yüzünden özellikle uluslararası alıcılar konusunda uzmanlaşmış bir mortgage broker ile çalışmak çok mantıklı. Onlar hangi bankanın hangi şartlarda yabancılara kredi verdiğini bilir, size özel en iyi teklifi bulmaya çalışır ve başvuru sürecinde size rehberlik eder.
Anlaşıldı. Vergiler de epey katmanlı duruyor. Şu SDLT'deki yabancılara özel iki ek vergiyi konuştuk. Peki evi aldıktan sonra mesela satarken veya kiraya verirken başka hangi vergilerle karşılaşabilirim?
Evet, birkaç önemli vergi türü daha var ve bunları gözden kaçırmamak lazım. Kaynaklar bu konuda uyarıyor. Birincisi sermaye kazancı vergisi, Capital Gains Tax, CGT. Aldığınız evi ileride satarsanız ve alış fiyatınızın üzerinde bir fiyata satarak kar elde ederseniz, bu kar üzerinden vergi ödemeniz gerekir. Bu siz İngiltere'de yaşamıyor olsanız bile geçerli. Yani vergi açısından kaçış yok. Konutlar için vergi oranları sizin gelir diliminize göre %18 veya %28 olabiliyor. Burada çok kritik bir detay var. Satışı yaptıktan sonraki 30 gün içinde bu durumu İngiliz Vergi Dairesi'ne HMRC'ye bildirmeniz ve vergi ödemeniz gerekiyor. Size vergi çıkmasa bile bildirimi yapma zorunluluğu var. Bu süre çok kısa, dikkat etmek lazım. Yapılmazsa cezası var.
30 gün çok kısaymış gerçekten. Başka?
İkincisi miras vergisi, Inheritance Tax. Allah gecinden versin ama vefat durumunda İngiltere'deki varlıklarınız, yani eviniz de dahil, miras vergisine tabi olabilir. Bu sizin daimi ikametgahınızın, domicile, neresi olduğuna bağlı olsa da genellikle İngiltere'deki mülkler bu verginin kapsamına giriyor. Belli bir vergisiz eşik var, 325 bin civarı şu an için. Bu eşiğin üzerindeki değer için oran %40 gibi oldukça yüksek bir seviyede.
Tabii Türkiye ile İngiltere arasında çifte vergilendirmeyi önleme anlaşması var. Bunun etkilerini bir vergi uzmanı ile görüşmek en doğrusu. Üçüncüsü kira geliri vergisi, Rental Income Tax. Eğer aldığınız evi kiraya verirseniz, elde ettiğiniz kira geliri üzerinden İngiltere'de vergi ödemeniz gerekiyor. Burada genellikle yerleşik olmayan ev sahibi programı Non-Resident Landlord Scheme, NRLS devreye giriyor. Bu programa göre eğer siz yurt dışında yaşıyorsanız, kirayı ödeyen kişi, kiracı veya emlak yönetim şirketi, kira ödemesinden %20 oranında temel vergi kesintisi yapıp doğrudan vergi dairesine öder.
Yani kirayı eksik mi alıyorum?
Evet, net kira elinize geçer. Ancak HMRC'ye başvurup onay alırsanız, kiranızı brüt olarak alıp yıl sonunda kendi vergi beyannamenizi vererek vergiyi kendiniz ödeme seçeneğiniz de var. Hangi yöntemin sizin için daha avantajlı olacağını yine bir uzmana danışmak gerekir. Ayrıca değeri yüksek mülkleri şirket üzerinden alanlar için ATED diye başka bir vergi daha var ama o daha özel bir durum.
Anladım. Vergiler gerçekten dikkat edilmesi gereken bir konu. Peki bu kadar büyük paraların döndüğü karmaşık bir süreçte dolandırıcılık riskleri ne durumda? İngiltere'de özellikle bizim gibi yabancı alıcıları hedef alan ne gibi tuzaklar var ve en önemlisi bunlardan nasıl korunabiliriz?
Maalesef bu risk her zaman var ve yabancı alıcılar bazen daha kolay hedef olabiliyor. Kaynaklardan biri bu konuya özellikle dikkat çekmiş. En yaygın ve tehlikeli olanlardan biri ödeme tuzağı dediğimiz şey, Payment Interception Fraud. Dolandırıcılar bir şekilde avukatınızın veya emlakçınızın e-postasını taklit ediyorlar ya da hesaplarını ele geçiriyorlar. Tam siz depozitoyu veya evin kalan ödemesini yapacağınız zaman size sanki avukatınızdan geliyormuş gibi sahte bir banka hesap bilgisi gönderiyorlar. Siz de parayı o hesaba gönderiyorsunuz ve para buharlaşıyor.
Çok korkutucu.
Evet, maalesef yaşanıyor. Özellikle uluslararası transferlerde farklı ülkelerdeki bankalar arasında para gönderirken daha dikkatli olmak lazım. Diğer yöntemler arasında aslında var olmayan sahte ev ilanları yayınlamak veya daha da kötüsü kimlik hırsızlığı yaparak başkasının evini size satmaya çalışmak gibi tapu dolandırıcılıkları da var.
Nelere dikkat etmeliyiz peki? Kırmızı bayraklar neler?
Şüphe uyandırması gereken durumlar var tabii. Mesela avukatınızdan veya emlakçıdan gelen bir e-postada banka bilgilerinin aniden değiştiği söyleniyorsa bu çok büyük bir kırmızı bayraktır.
Hemen şimdi karar vermezseniz bu fırsat kaçar gibi aşırı baskıcı satış taktikleri. Size gönderilen belgelerin profesyonellikten uzak, özensiz olması. İletişim kurduğunuz kişinin telefonla veya görüntülü konuşmaktan sürekli kaçınması. Bunlar şüphe uyandırmalı.
Peki bu korkutucu senaryolara karşı kendimizi nasıl koruyabiliriz? Somut adımlar neler?
Olmak gerekiyor. Kaynaklar birkaç temel korunma yöntemi öneriyor. Çalıştığınız profesyonellerin, avukatın, emlakçının gerçekten yetkili ve kayıtlı olup olmadığını mutlaka bağımsız kaynaklardan kontrol edin. Mesela avukatlar için Solicitors Regulation Authority, SRA kaydına bakılabilir. Mülkün kime ait olduğunu resmi Tapu Sicil Müdürlüğü, HM Land Registry web sitesinden online olarak kontrol edin. Bu en önemlisi. Büyük bir para transferi yapmadan önce, özellikle de size e-mail ile banka bilgisi verildiyse, o bilgileri mutlaka ama mutlaka daha önceden bildiğiniz veya güvendiğiniz bir telefon numarasından ilgili kişiyi, avukatı, emlakçıyı arayarak sözlü olarak teyit edin. Asla şüpheli e-maildeki telefon numarasını aramayın veya oradaki linklere tıklamayın. Bu en önemlisi. Tapu Sicil Müdürlüğü'nün ücretsiz mülk uyarısı Property Alert hizmetine kaydolmak çok akıllıca. Eğer sizin mülkünüzle ilgili Tapu Sicil Müdürlüğü'ne herhangi bir işlem başvurusu yapılırsa, mesela sahte bir satış veya ipotek başvurusu, size anında e-postayla haber veriyorlar. Bu en önemlisi. Hatta daha ileri bir güvenlik önlemi olarak tapuya sizin özel onayınız olmadan mülkün satılamayacağına veya üzerine ipotek konulamayacağına dair bir kısıtlama, restriction koydurma seçeneği bile var. Bunu avukatınızla konuşabilirsiniz. Bu en önemlisi ve tabii ki en ufak bir şüpheniz olursa işlemi hemen durdurun. Durumu güvenilir kanallardan doğrulamaya çalışın. Eğer dolandırıcılıktan şüpheleniyorsanız hemen polisin ilgili birimi olan Action Fraud'a ve Tapu Sicil Müdürlüğü'nün dolandırıcılık birimine bildirin.
Gerçekten çok önemli uyarılar bunlar. Özetle tüm bu konuştuklarımızdan sonra şunu anlıyorum. İngiltere'de, hatta Londra gibi hareketli ve rekabetçi bir piyasada bile yabancı olarak ev sahibi olmak kesinlikle imkansız değil. Kapılar açık.
Evet, açık.
Ancak bu yolculuk öyle anlık bir kararla girilecek bir şey değil. Ciddi bir hazırlık gerekiyor. Doğru profesyonel danışmanlarla, avukatlarla, brokerlarla çalışmak şart. Tüm maliyetleri, sadece evin fiyatını değil, vergileri, harçları, her şeyi en başından çok iyi anlamak lazım. Ve tabii dolandırıcılık gibi risklere karşı daima uyanık olmak gerekiyor.
Dinamikleri, hani o bölgesel farklar, potansiyel vergi belirsizlikleri gibi ve az önce konuştuğumuz güvenlik riskleri kesinlikle hafife alınmamalı.
Başarılı ve sorunsuz bir alım süreci için gerçekten bilinçli, dikkatli ve sabırlı bir yaklaşım şart.
Peki, bu kadar kapsamlı bir sohbetin ardından dinleyicimizin aklında kalacak, belki üzerinde biraz daha düşüneceği son bir fikir, bir soru ne olabilir?
Şöyle bir düşünce egzersizi yapabiliriz belki. İncelediğimiz güncel analizlerde ve raporlarda sürdürülebilirlik konusunun, enerji verimliliğinin giderek daha fazla öne çıktığını görüyoruz. Enerji Performans Sertifikası, EPC gibi belgeler artık standart hale geldi, hatta daha sıkı düzenlemeler konuşuluyor. Acaba yakın gelecekte İngiltere pazarında bir mülkün değerini belirleyen tek şey konumu, metrekaresi veya manzarası mı olacak? Yoksa o mülkün yeşil kimliği, yani ne kadar enerji verimli olduğu, karbon ayak izi, kullanılan malzemeler, uzun vadeli yatırım değerini, kiralanabilirliğini, hatta albenisini ne ölçüde etkileyecek? Bu henüz net cevabı olmayan ama gelecekteki emlak piyasasını ve yatırım kararlarını şekillendirebilecek, üzerinde düşünmeye değer bir soru bence.